Merhaba YouTube, ben JESUSFER. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız. Valorant'ta ekip arkadaşlarımla birlikte Ranked, takımlı ölüm, Spike hücum tarzında eğlenmeye bakacağız. Umarım keyifli oyun olur. İyi seyirler dilerim.
Çıkıyor.
Giriyoruz, eziyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Karşıdan ileriden geliyorlar. Karşıdan.
Wow.
Mid var abi, iki tane.
Wow. Wow.
Diye bak.
Yes.
Bir düşman kaldı.
Wow.
Wow.
Wow. Demek çok şey arkanda.
Ben beğendim bu arada. Hissiyatı iyi. Vuruş hissiyatı çok iyi. <laughs>
Vay canına. Ne diyor bu?
Kör atacağım Cansel kaç.
Kör oldum.
Spike ortada düştü.
Oy. Adamlar çakal çıktı Rıza baba. Mesut, Mesut koş.
Ben...
Turuncu karakteri takip et. Arkadaşlar mid var, iki üç tane mid var.
Aha, kafama vurdu.
Gel. Orada hareket hatasını kapıyor.
Adam burada arkadaşlar.
Dolduruyorum.
O da burada. Peki şeye. A'ya, B'ye git, B'ye. Spike kimdeyse.
La.
Sağ klik yapınca iade ediyorsun. Ortada patlayan bir gırtlak var.
Söyle bir vicdansız söyle hadi.
Oy, yendik lan.
Kazandı.
Zamanım sonsuz. Acele.
Şuraya ok.
Sis atıyorum.
Şuradan çapraz ok at. Gör onu. Görme okunu at.
Adamlar geliyor ha Feri. Adamlar geliyor Feri.
Tamam bebeğim, altıma sıçtım şimdi. Bok kokuyor şu an hala.
A'da düştü.
Bir, bir, bir bok kokusu mu var?
Yakala.
Hala burada adam var ha.
Gizlice bakmak yok.
Tamam, bir tanesi.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Öldü mü?
İyi.
Spike B.
Dans et lan. Dans et.
Gerekiyor oğlum. Fark etmez. Gerekiyor oğlum.
Şeytanın ayaklarını yalar mısın? <laughs> De ki en çok sevdiğimde ayaklarımın yalanması yazsana. Ayaklarımın tırnaklarını böyle muah yap ya. Kuleye bak, kuleye bakın biriniz. Ben yalamam aga yazmış. Sanki biz de yalatıyorduk.
Hedef yerde.
Hedef ben miyim?
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Mantarlı istiyorum, yalasın kardeşim, yerim. kırk iki, kırk iki üstü okey. Afiyet. Böyle iyice böcekli olsun. Böcekli de ama böcekli ayak mı olur ya? Bak çoluk çocuk ya. De ki ayak tırnaklarım otuz santim yaz. Görüşsene.
Yalvarırım ağzına al.
Gelin la boş bura.
Ben kırıyorum.
Gelin. Bura boş ya.
Ayak tırnaklarıyla böyle et kesiyor.
Of nasıl geliyorsunuz lan öyle?
Tertemiz.
Alperen çıktı mı?
Bu kadar Valorant yeter de değil.
Adam ne oğlum, bu kadar mesai yapıyorduk. İnsan der ki nereye gidiyorsun diye sorar lan. <laughs> O kadar mesaimiz vardı oğlum. Niye böyle gittin birdenbire?
Amca.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Eyvallah. Eyvallah. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ben giriyorum arkadaşlar.
A S M R yapıyorum.
Yük kalmadı.
Abi adamı mahvederim. Ben kırıyorum.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de oradaydı.
Birkaç kişi var. Bakayım. Ben elimde sünnet pastası mı var?
Evet, ben yeni sünnet oldum.
<laughs> Bakayım. <laughs> Yokmuş lan.
Benimkini direkt taşaklarla beraber aldım.
<laughs> Taşakları birlikte aldılar ha.
Ay.
Taşaksız kaldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mermi nasıl bitersin amına koyayım ya.
<laughs>
Adamın karşısından mermi doldururum ya.
Basit.
Av başladı. Spike yerleştirildi.
Oo.
Ya senin ben oynayışını sikerim orospunun çocuğu piç.
Tek tabanca.
Şehit oldun.
Saldıranlar kazandı.
Şanslar Spike sendeymiş.
Lan Spike ne benden bak.
Ya sen var ya malsın oğlum. Kafamı mahvettin.
Kafa vurdum.
Selam. Bye.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş sekiz yemiş.
Alo.
Alo, nasılsın?
İyiyim canım.
Ne oluyor ya? Her yerde biri var.
Öl lan.
Sage. Ben Vandal isteyeceğim. Kendininkini iade edip bana alsana.
Seti sevemedim desem.
Ben seti sevmedim de jet.
Param yok demiyor da.
Amına
<laughs>
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne.
Sucuk adam aynı felçli Ali Rıza Bey.
<laughs>
Mahkumlarım beni şaşırtmaya devam ediyor.
Bak.
Aman tanrım. Nasıl bir hareket bu?
Aman tanrım dedi. Ananı sikeyim.
Öyle amına koydum ibnesi senin.
Adil'de.
Nasıl bir vuruş oğlum? Ahmet ayak ne amına koyayım? Pis pis sikeyim senin. <laughs> Baba sana ne olmuş baba?
Özgür sana ne olmuş böyle? <laughs> Ölmüş lan.
Almanya maçı ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu bilmem.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama. Rusya.
İspanya iki bir kazandı.
Sıradaki gelsin.
Ha, ölüyor.
Ha şöyle.
Amca
Amına Odin, Odin keyfi. Amına ke.
Ultim hazır.
İş tamam.
Ah be.
Ya ne yapıyor?
Bir düşman kaldı.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Sağlıcakla kalın.